Doğa İçin Çal'dan merhaba, ben Fırat Çavaş. Bugün video blogların üçüncüsünü yapıyoruz. Karşınızda, daha doğrusu benim sağ tarafımda Akın Ünver var.
Merhabalar.
Akın Ünver değil, doğru değil mi? Ha, başka bir anda <laughs> bana da tuhaf geldi, yabancı yer.
Akın Ünver ya. Yok, Akın Ünver. Akın Ünver, evet.
Heh. Akın Doğa Çal ikide çalmıştı. Uzunca bir yoldayım da. O zaman Amerika'daydın.
O zaman Amerika'daydım, evet, ve bu stick yerine biraz daha oktavı geniş, biraz daha e, büyük bir tane stick vardı ondan sonracığıma.
Evet. Evet. Bize anlatsana biraz şu stick'i bakayım.
Tabii bu Chapman stick dediğimiz olay bir kere öncelikle elektronik, akustik değil, onu anlatayım.
Evet. Evet.
Böyle jack'la elektro gitar gibi amfiye bağlıyorsunuz ve ses alıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, bin dokuz yüz yetmişlerde e, Kaliforniya'da keşfediliyor. Emmett Chapman diye bir e, adam kaydediyor bunu. Hala yaşıyor, hala kendi stüdyosunda yapıyor bütün bunları.
Hı hı.
Ve bunun için Chapman Stick deniyor e, bunun ismini.
Hı hı.
Aslında bu tarz bir mekaniğe dönük ilk prototipler barok dönemde Almanya'da görüyoruz ama e, akustik oldukları için ve bu tarz e, çalındığı vakit ses çıkmadığı için, elektriğin icadından önce olduğu için e, pek randıman alamıyorlar bunlardan.
Hı hı.
Onun için e, bu tarz bir enstrüman için elektriğin icadını beklememiz gerekiyor.
Hı hı.
O enstrüman da Chapman Stick oluyor. Farklı e, boylarda ve farklı tel sayılarında e, kendileri.
Uzunca bir yoldayım'daki daha şeydi.
O yine on iki telliydi ama çok daha şeyi, e, menzili çok daha geniş ton olarak.
Büyüktü galiba. Ha.
Bu birazcık daha küçük, biraz daha e, dar bir aralıkta. Mesela klavsen, e, harpsichord e, şeyinde, menzilinde olan bir enstrüman.
Aha. Aha.
O kadar fazla tele <laughs> ihtiyacım olmadığını düşünerek hani biraz daha küçük taşınabilir bir şey aldım. Çok da mutluyum.
Distortion falan bağlanıyor mu?
Şöyle, e,
Ya da M I D I çıkışı falan yok değil mi?
M I D I çıkışı taktırabiliyorsunuz ek para verip.
Hı. Hı hı.
E, stereo çıkış var.
Hı hı.
Mesela e, bas bölümünü ayrı tonlayabiliyorsunuz.
Ha.
Flanger delay koyuyorsunuz. Tiz kısmına işte e, drive, distortion, ondan sonra ne isterseniz onu koyuyorsunuz. E, veya ikisini beraber mono çıkarak da e, aynı sesi alabiliyorsunuz.
Hı hı. Sen bunu bugün bir çekim yaptık bu arada Doğa konserleriyle ilgili.
Evet.
Hemen o tarafa doğru gidelim.
Gidelim.
Ee, tek başına çalmadım bugün.
Hayır. Sayın İpek Görgün, evet, ile beraber e, çaldık ve şu anda kendisine doğru yaklaşıyoruz.
Görgün. Tamam. Tamam. Evet bakalım. Nasıl çaldınız? O ne yapıyor? Ne ediyor?
Merhabalar.
Evet. İpek Hanım burada. Akın Bey burada. Ben de buradayım.
Merhaba.
İpek Hanım, siz anlatın ne yaptınız bugün? Ya da normalde ne yapıyorsunuz?
Ne yaptık?
E, Normalde ben MİAM'da Sesler Sanatlar bölümünde doktora öğrencisiyim.
Müzikle ilgili. Hı hı. Evet.
E, geçen e, Kasım ayında Red Bull Müzik Akademi, e, Tokyo, Tokyo <laughs> Red Bull E, Tokyo katılımcılarındandım.
Evet. Reklamları yapalım. Buyurun Red Bull. <laughs> Harika.
E, bugün Sayın Ünver'e <laughs> merhaba.
Merhaba. Merhaba.
E, Sayın Ünver'e elektroniklerde, canlı elektroniklerde ve mixte eşlik ettim.
Yani şey diyeceğim, hani bu loop station kullanırlar ya.
Ve loop'larda. Hı hı.
Siz bugün station mı oldunuz? O pedalın yerine mi
Gibi.
Şöyle, e,
oluyor?
İnsan geldi yani pedal gitti, insan geldi diye <laughs> bilirim.
station Station şöyle, İpek'in yaptığı e, Loop Station'dan şöyle farklı. Canlı olarak çaldıklarımı alıp elektronik olarak e, onun e, uzmanlık alanı olduğu noise e, müzik, yani gürültü müziği deniyor ama kötü geliyor sesi.
Hı hı.
Aslında o bir
Evet.
Yo,
<laughs>
müzikal, o bir o bir ama yani müzikal
öyle öyle gürültüsü gayet hiç gocunmuyorum yani.
Aha.
uzmanlık alanı yani ayrıca. O düzlemde benim çaldıklarımı canlı olarak işleyerek e, arkadan gelen o şey, e, ne denir? Böyle altyapıyı ortaya çıkardı.
Yani daha ritmik olmayan sesleri, daha ritmik olmayan ve daha uzayan sesleri.
Bütün bölümleri falan da sen ayarlıyorsun ama E
Tabii
Evet.
Q'ları, bütün her
mixlerini,
Canlı
şeyi.
canlı mixi ben yaptım.
canlı mix, e, elektronik altyapı, ondan sonra loop'ların koordinasyonu, geri çekilmesi, ileri çekilmesi falan gibi şeyler.
Aynen öyle bir şey oluyor.
Yani ben aslında böyle dört saniyelik falan küçük e, eklemeler yapıyorum sürekli olarak ve İpek onları alıp oradan böyle bir tablo yaratıyor gibi oluyor.
Aha, aha. Evet, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok keyifliydi.
<laughs> Evet, bugün e, biraz önce çektiğimizi zaten ben genelde biraz hızlı yaparım.
<laughs>
Bu akşam izleyemezsiniz ama büyük ihtimal yarın Doğa İçin Çal kanalında olacaktır. Görüşmek üzere.